Merhaba arkadaşlar, bugünkü yayınımızda işçi sınıfının genel olarak neden e, sol radikal hareketlere destek vermediğini, bunun tam aksi olarak e, genellikle sağ siyasetin bir öznesi olmayı seçtiğini, e, bunca sendikal faaliyet ve e, işçi sınıfının eylemliliği varken neden solun e, bu konuda hegemonik bir şekilde yaklaşamadığını ele alacağız. Öncelikle işçi sınıfının nasıl bir sınıf olduğunu ülkemiz koşullarında bir ele alalım. İşçi sınıfı hepimizin bildiği gibi yoksul bir sınıf ve gelecek kaygısı yaşayan bir sınıf. İşçi sınıfının büyük bir çoğunluğu evli barklı insanlar ve gelecek kaygılarının temelinde de evlatları var. Birçoğumuzun annesi, babası işçi ya da işçi emeklisi. Yaşadıkları zorlukları az çok siz biliyorsunuzdur. Emekli olduklarında bile geçinemiyorlar. Tıpkı diğer emekçiler gibi. Bu sınıf yoksul, kiralar altında ezilen, faturalar altında ezilen, bakmak zorunda oldukları aileleri olan bir sınıf. Bu sınıfın günü kurtarmaya çalışması gerçekten çok da anlaşılabilir. Çünkü bu kadar sorumluluğun altında kalmak kolay bir durum değil. Yani yaşamayan bilmez. Bunu bir hayat tarzı haline getirmek gerçekten çok zordur. Yani işçi sınıfı çile çeken bir sınıftır. Bunun temelinde de burjuvazi ile yaşadığı, kapitalistlerle yaşadığı temel çelişki olan sömürülme durumu vardır. Yani işçi sınıfı gerçekten ülkemizde ve tüm dünyada sömürülen bir sınıftır. Ülkemiz koşullarında tabii bu sömürü ne yazık ki diğer Asya ülkeleri gibi daha amansız, daha şiddetli bir durumdadır. Böyle bir durumda işçi sınıfının örgütlenmesi meselesi, işçi sınıfının bir siyasetinin olması meselesi beklenebilecek bir şeydir. Fakat ülkemiz solunda işçi sınıfıyla bağlar ne yazık ki zayıftır. Sadece birkaç tane parti, birkaç tane grup bu konuda yoğun bir çaba sarf etmektedir. Diğerleri ise genellikle kimlik siyasetinin etkisindedir. İşte Kürt milliyetçiliğinin etkisi altındadır. Bir diğeri işte gelir daha Avrupa soluna yakın bir tavır takınır. Genellikle kimlikler etrafında, işte liberal teoriler etrafında dönen bir anlayış söz konusudur. Böyle bir yelpaze içerisinde işçi sınıfına yoğunlaşan bu hareketler ne yazık ki azınlık bir durumdadır. Yani ülkemiz solu büyük bir kafa karışıklığı içerisindedir. Ve ülkemizde Avrupa'dan ve diğer ülkelerden farklı olarak radikal hareketler de söz konusudur. Korkutucu bir boyutta şiddet içeren eylemler söz konusudur. Bu da işçi sınıfının genel mücadeleden, kendi mücadelesinden korkmasına neden olabilecek siyasi demagojinin, siyasi ortamın sağlanmasında önemli bir rol oynar.
Yani işçi sınıfı aslında geçmişte büyük kitleselliğe sahip bir sınıftır ülkemizde. Siyasi, politik bir sınıftır. İşte defalarca Ecevit'i iktidar yapmış, bir Mayıs'larda kalabalık yürüyüşler yapmış ama daha sonradan gerek on iki Eylül darbesinin etkisiyle gerekse de işte kademe kademe zihninin yıkanmasıyla ya da işte korkutulmasıyla bu işlerden elini eteğini çekmiş ama yine de sendikal faaliyetler içerisinde amansız bir şekilde duran, kendi haklarını aramak konusunda gerçekten başarılı olan bir sınıf olarak karşımıza çıkmakta. Ancak ne söyleyecek olursak olalım, geçmişteki e, örgütlü siyasi gücünden biraz e, gerilemiş durumdadır ve genç işçiler meselesine gelecek olursak da, e, yani bugünkü işçilere gelecek olursak da dünün işçilerine göre biraz daha az bilinçli durumdadırlar. Fakat tüm bunlar e, işçi sınıfının tabii ki de bilinçlenmesine engel değil. Bu durumun e, değişmesi de mümkün. Ama işte bunun için doğru bir teori, doğru bir pratik gerekiyor. Yani işçi sınıfının öncelikle nasıl bir durumda olduğunu anlamak, işçi sınıfına bu noktadan e, gitmek, işçi sınıfının e, uzun süreli bir şekilde eğitilmesi konusunda ısrarcı olmak, işçi sınıfı içerisinde çalışmayı öğrenmek ve işçi sınıfının e, bir politik bilinç, bir politik özne haline gelebilmesini sağlamak e, gerekiyor. Ülkemizde ne yazık ki işte dediğim gibi bunun yetersizlikleri söz konusu ve işçi sınıfı şöyle bir baktığımızda e, radikal hareketleri gerçekten pek de sevmeyen bir e, yapıda. Bunun en büyük kanıtı nedir? Genellikle işçi sınıfının sağ partilere oy vermesi ve güvenlik kaygısı duyması. İşçi sınıfı gerçekten yoğun bir şekilde sömürülüyor. Yani e, ve çok yoğun bir şekilde çalışıyor. E, politika düşünebilmesine genellikle pek e, imkanı yok. Günde sekizden tutun da on iki saate kadar çalıştığı oluyor. İşte iki saatte yol desek, e, adamın hayatı zaten yollarda işte geçiyor. Uyku eve geliyor, sadece uykusunu düşünebiliyor. Televizyonda bir şeyler izleyip uykuya dalıp işte yeniden işe gitmek için hazırlanıyor. E, bu kadar yoğun bir çalışma temposunun, gelecek kaygısının, stresin olduğu koşullarda insanların e, politika bilmemesi konusunu ya da işte politikanın bir öznesi tek başına olamaması konusunu e, bir suçlama ya da eksiklik olarak algılatmak gerçekten çok yanlış olur. Çünkü işçi sınıfı e, dediğim gibi tüm bunlara rağmen gerektiğinde haklarını almayı bilen, gerektiğinde politik olabilen bir sınıftır. E, işçi sınıfı içerisinde olmadan, işçi sınıfı içerisinde örgütlenmeden, işçi sınıfının e, sorunlarını ele alan yayınları e, fazlalaştırmadan, yani işçi sınıfının zihninde, e, bilincinde olmadan Türkiye'de solun yükselişi, sosyalizmin yükselişi kesinlikle imkansızdır. E, yani işçi sınıfının güvenini kazanmanız gerekiyor. İşçi sınıfının vatan bilincini, millet bilincini, yani o e, duyguları e, incitmemeniz gerekiyor. O duyguların e, bir yansıması olmanız gerekiyor. İşçi sınıfının e, kültürünü, dinini e, aşağılamamanız gerekiyor. Bunların olumlu yönlerini alabilmeniz, işte e, bu sosyalist politikanın bir parçası yapabilmeniz ya da işte sosyalist politikayı bunun yerine geçirebilmeniz e, zaman alacak bir şey. Bunlar konusunda da sabırlı olmanız gerekiyor. Değil şiddet, değil işte böyle saçma e, atılımlar. E, bunlardan zaten uzak durmanız gerekiyor. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Çünkü öncü bir partinin yapacağı en büyük hata kendi kendisini illegal bir konuma sokmaktır ve kitlelerden bağını kopartmaktır. Ee, Öncü partinin de bu noktada e, hukuka uygun olması gerekiyor. Yani e, şimdi böyle dediğimde küçümsenecektir ama e, kendi kendini yalnız bırakmaması gerekiyor. Gerek e, diğer gruplardan, örneğin atıyorum bugün yükselmekte olan seküler milliyetçiler, işte ne bileyim Kemalistler, diğer topluluklardan bir saygı gören, saygınlığı olan, ağırlığı olan toplum içerisinde sözünü geçirebilen bir parti yaratabilmek gerçekten önemli. Bu da zaten bence hegemonya anlayışının bir parçası. Yani sosyalistler, komünistler böyle bir saygınlığı kazanabilmek için uğraşmak zorunda olan insanlar kendilerini korkuyla, kaosla, işte belirsizlikle değil, gayet hangi sınıfı savunduğunu, hangi dünyayı savunduğunu bilen bir şekilde bu dünyanın içerisinde başka bir dünyayı taşıyarak gösterebilen bir e, realite olarak bulunması gerekiyor. Yani insanların açıkça e, Komünist Parti'yi de eleştirebilmesi gerekiyor. Onun bir parçası da olmayı istemesi ve istediği zaman da olabilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani bu sınıfın e, korkularına, e, kaygılarına cevap olabilecek bir e, partinin inşası gerçekten çok önemli bir yer tutuyor. Eğer biz işçi sınıfını e, tarihin değiştirici öznesi olarak görüyorsak. Yani işçi sınıfı içerisinde çalışmak, köylüler içerisinde çalışmak, halkın sorunlarına eğilmek, halkın sorunlarıyla uğraşmak sosyalist politikanın temel politikası, yani temel direği olmak zorunda. Bunun haricinde ortaya atılan e, çoğu kavramın e, boş bir gevezelikten ibaret olduğunu, genellikle e, Yani işçi sınıfının en bilinçli, en ileri unsurlarını e, tehlikeye atmak olduğunu e, söylemek gerekiyor ve e, bu gruplarla, bu anlayışlarla kesin bir şekilde ayrım noktasını yaratmak ve ülke tarihini, ülke ekonomik sistemini, işte ülkenin e, kültürünü net bir şekilde analiz etmek, bir teori oluşturmak, bu teori doğrultusunda da yola devam etmek gerekiyor. Ee, tabii bu konuda e, kadroların Marksizme de iyi hakim olması gerekli. E, ve uzun süreli, çok uzun süreli bir e, kitle çalışmasının e, böyle bir partinin e, temel direği olması çok önemli yer kaplıyor. Eğer bu olmazsa Türkiye'nin demokratikleşmesi de hep eksik kalacak. Türkiye'nin e, içerisinde bulunduğu koşullarda e, emek mücadelesini vermek, bunu e, sistematik bir şekilde halkçı bir noktaya getirebilmek de zor olacak. İmkansız olacak hatta bu yoksa. Yani aslında Türkiye'de ilericiyim diyen, vatanseverim diyen, ne bileyim e, eşitlik isteyen herkesin e, böyle bir e, birlikteliğe, böyle bir güce ihtiyacı var. E, tabii ki de bunun emperyalizmle de bir e, çelişkisi mutlaka olacaktır. A B D emperyalizmine, Avrupa Birliği emperyalizmine karşı da halkın milli duygularını ve ekonomik bağımsızlığını, ulusal bağımsızlığını koruyan bir e, parti anlayışını da e, inşa etmenin, yani bu partinin bir parçası haline getirmenin önemi de gerçekten e, kaçınılmazdır. Bu aynı zamanda bugün işte sürmekte olan Dünya Savaşı realitesinde de e, emekçi halktan yana taraf olmanın, yoksul halklardan, yoksul ezilen dünyadan taraf olmanın da bir e, koşulu olacaktır. E, zaten işçi sınıfı da bugün gördüğünüz gibi Filistin meselesinde, Yemen meselesinde, Irak, Suriye, e, İran gibi ülkelerin Amerika ile yaşadığı çelişkiler meselesinde hep doğru tarafta yer almaktadır. Çünkü bilir ki yoksulun, mazlumun e, kendisi gibi olduğunu, bu ülkelerdeki halkların, insanların da kardeşi olduğunu çok net bir şekilde e, onlarla eğer konuşursanız kavrar ve bilir. Yani e, bunların hepsinin sistematik bir kalıba dökülebilmesi, işçi sınıfının cesaretlendirilmesi, korkutulmaktan çok uzak bir noktaya e, taşınabilmesi, cesur insanlar haline getirebilmeleri kendilerini, yani biraz da onların e, katılımıyla olacak bir şey bu. E, böyle bir partiyle mümkün, böyle bir partinin inşa, inşasıyla mümkün. Bu da zaten bence her vatanseverin, her e, yurtseverin e, parçası olması gereken de bir süreç. E, dediğim gibi işçi sınıfı radikalleri değil, kendisini anlayanı, kendisiyle birlikte hareket edebileni ve kendisine zarar vermeyeni, kendisinin kazanımlarını biçtirtmeyeni sever, savunur ve e, öncüsü olarak bence kabul eder. Benim bu konudaki düşüncelerim böyle arkadaşlar. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim.